Az önce telefon geldi komşularımdan. Bu akşam bana oturmaya geleceklermiş. Ben de daha da birkaç bir şey yapacağım ama öncelikle bu mor lahana salatasını nasıl yapıyoruz onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bugün bunun yarısını yapsam zaten bana yeter. Şu biraz daha büyük. Bunu yapayım. Bunu ayırıyorum çünkü hepsi çok fazla gelecek. Şimdi ben sizin o değerli zamanınızı, vaktinizi almamak için ben şimdi bu mor lahanamı şöyle bıçak yardımıyla ince ince doğrayacağım. Böyle bu şekilde çok ince ince ben şimdi bunları doğramaya başlıyorum. Ben mor lahanamızın şu kalın beyaz sert kısımlarına girmedim çok fazla. Bunları daha sonra rendeleyip salata yapacağım ben, havuçlu falan. Kendimiz kullanırız. Bunları bu şekilde ayırıyorum. Şu çok beyaz sert kısımlarını. Şimdi bunlar bir hayli böyle uzun uzun olduğu için bıçakla da yemesi çünkü pek rahat olmayabilir gelen komşularıma, misafirlerime. Şöyle biraz küçültüyorum. Siz bunu direkt rendeleyip de yapabilirsiniz. Benim bu şekilde yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Şimdi mor lahanamızı bir hayli incelttik. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu aldık. Benim bu kullandığım öğütülmüş kaya tuzu bu arada, bunu söyleyeyim. Şimdi biraz da bu tuzla bunu şöyle bir ovalım ki hem yumuşasın hem de mor lahana salatamız tatlanmış olsun. Şimdi ben kabımıza kendi ev yoğurdumdan alıyorum. Artık göz kararı siz ne kadar yaparsanız salatanızı, mor lahananızı ne kadarsa o kadar ayarlarsınız. Sade direkt böyle ev yoğurduyla yaparsak biraz sulanma yapıyor. Ben her zaman hani imkan dahilinde mutlaka biraz içine süzme yoğurt kullanıyorum. Vardı benim evimde zaten. Şimdi alalım içinden bunu da. Süzme yoğurt güzel katı kıvam aldığı için çok çabuk sulanma yapmıyor içinde. Şimdi ev yoğurduyla süzme yoğurdumuzu çırpıp birbirine yedirelim. Şimdi yoğurdumuzun içine mor lahanamızı alalım.
Şimdi kaşık yardımıyla şöyle bir hepsini karıştıralım. Bu salata çok güzel oluyor. Böyle misafirlerde, günlerde. Onlar gerçi bana dediler hiçbir şey yapma, pek yenmiyor diye ama olsun, geceler uzun. Böyle boş boş olmaz çayın yanında. Şimdi bunu biz bu şekilde hazırladık. Ben şimdi bunun ağzını da kapatacağım. Siz de öyle yapın. Yapın bunu, hazırlayın, koyun kenarıya. Çay saatine gelesiye kadar hiç bunalmazsınız. Ben şimdi akşam saati olmak üzere, gerçi bizim bayağı geç verdiler haber bana ama. Şimdi ben bunun artık ağzını kapatıp diğer birkaç bir şey daha yapacağım. Onlara geçiyorum yapmaya. Akşam ezanı okunmaya başladı. Birazdan benim komşular gelir artık. Zil çaldı kapı. Gidelim açalım. Buyurun. Gelin bakalım. Ha? Ha, buradan yapmadınız mı siz merdiven boşluğunu? Ha, gelin. Meryem abla yok mu daha? Gelmedi mi İstanbul'dan?
Geldi ama.
Ha?
Sen çağırmışsın dedik.
Aa, çağırayım o zaman ben. Siz onu İstanbul'da diye ben hiç şey yapmadım, onu aramadım.
Yok, geldi o geldi.
Ha, geldi mi? Hadi gelin bakalım, buyurun.
Ben görmedim.
Ah, yüzünüzü çekmiyorum, gelin. Çekmiyorum, yüzünüzü çekmiyorum. <laughs> Gelin bakalım. Ana koca kış geçti, birbirimizi görmüyoruz. Gelin buyurun.
Evet ya, öyle oldu.
Gelin geçin içeriye. Ben hemen Meryem ablayı arayayım. Allah, çayımızı da demleyelim. Demini ala koysun. Geldi komşularım bir kısmı, bir kısmı daha gelecek. Öbür gün demlesem mi? Nazile yok ama yeter mi ki bir tane?
Yeter be. Meryem abla bir tane içiyor zaten.
Değil mi? Meryem abla çok içmiyor zaten.
Hmm.
Bu koca kış geçti, kimse kimseyi görmedi. Bugün nasıl güzel kar yağdı ama değil mi?
Evet, çok güzel kar yağdı. Çocuklar gibi çıktım ben dışarılara.
Baktım sabahleyin balkondan Zeynep'le şey çıkmış, Bahri kar topu oynuyorlar.
Orada kardan adam yaptılar.
Nereye yapmışlar kadında?
Romahin önüne.
He.
Biz gelirken gördüm.
Demini ala koysun. Özledi, herkes özledi ki karları.
Buyur cancağızım.
Sağ ol. Allah benim komşular döktürüyor. Sen ne yapıyorsun şimdi gene?
Evet.
He?
Ben havlu iğne oyası yapıyorum.
Ne bu? Ne yapsın?
Havlu, küçük havlu.
İğne oyası yapıyorsun da.
Tek kişilik havlu.
Ana. Evet ya, modeli örneği nasıl bakalım?
Evet. Çeyize koymak için.
Ana.
Böyle.
Vallahi pek güzelmiş. Bir kaneviçe işlemi mi kız burası?
Öteki örneğin olaydı eline.
Evet. Kaneviçe işleme.
Allah çok güzel. Ucuna da iğne oyası.
Hı hı.
Böyle havluları satın alıyoruz.
Oo, çok güzel. Ellerine sağlık. Vallahi çok güzel.
Evet. Çeyizlik bunlar da oluyor.
Bu kızlara yapıyorlar değil mi? Oğlanlara yapılmıyor.
Oğlanlara da yapıyorlarmış.
Ama nereden çıktı bu oğlanları yapma? Kız olanlar yapsın işte.
Ne bileyim valla. Hep kızlara mı yükleyeceksiniz yükü?
Oğlanlara çeyiz mi yapacağız ha?
Vallahi Meryem abla oğlu olanlar yapsın, kız olan.
Oğlanlara çeyiz mi yapacağız?
He.
Oğlan oğlanlar yapmasın, kız oğlanlar yapsın.
Bence de vallahi kız olanlar yapsın.
Bana bak, hep kızlara yüklemeyin yükü.
Sen ne yapıyorsun?
Biraz da oğlanlar da yapsın.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Bu da ya vallahi bunlar.
Ben de oğlanlarıma çember yapıyorum.
Gelin görümce bunlar da döktürüyorlar ha. Benim elimden gene bir iş fırsat bulup yapamıyorum.
Ama öbürünü bitirdim de bu ikinci iki oğluma iki tane bir örnek bir örnek yapıyorum.
Ay, örneğe baksana çok güzel. Değil mi? Hadi çember neyse de havlu olmadı ya. Evet diyem.
Sen de boş durma. Sen de yap.
Ben iki oğlan var bende de.
Yandık.
Ne yapacağız şimdi? Böyle ama havlunun şeysi çok hoşuma gitti cidden.
Evet, havluların çok güzel.
Şey kanepçi rengi mengi deseni pek güzel olmuş. Ne yapalım?
Ben de ondan aldıydım bir tane.
Hı hı.
Allah'ım hayırlı insanlarla karşılaştırsın ya.
Amin. Amin.
Valla oğlan olsun kız olsun da.
Amin inşallah.
Ha, hemen şu. Ayfer de nama gelmedi bilmem. Çay içeceğiz artık. <laughs> Uyudu mu ne yaptı?
He.
Arayayım bakalım şunu ben bir.
Hadi sen anlat
Yorgun kadın, çalışan kadın. Biz öyle değiliz.
Ay biz sanki evdeyiz oturuyoruz Allah aşkına. Vallahi sabahtan akşama.
Bir de yatıyoruz, hastayız.
Ha bir de hastayız. Doğru söylüyorum. Bir de hastayız yani. Dur ben şu Ayfer'i bir arayayım bakalım ne yapıyor. Artık çaylar içeceğiz gelsin. Ben de mutfakta tabaklarımı hazırlıyorum. Mısır patlattım. Salatamız. Damla çikolatalı kek yapmıştım. Onları tabaklarıma aldım. Bir kısmı da burada. Bu şekilde hazırlıyorum. Bir de böyle patates sürmüştüm fırına. Bu da çok güzel oluyor. Daha sıcacık. Bunları da alalım. Herkes hasta valla.
Aynen öyle.
Gel gel. Gel gel gel. Gel. Yardıma mı geldin? Bir şey yapmadım. Ben işte fırına sürüverdim patatesler. Bunlar çok güzel oluyor böyle de.
Götüren mi bunları ya?
Ha, bunları daha patates koyacağım Ayfer.
Daha uğraşamam onları.
Bunları götür istersen. Al istersen götür. Tamam bunlar hazır. İkisi hazır. Hadi sağ olasın. Şöyle. Bu patates böyle bu şekilde kahvaltıda da çok güzel oluyor. Bunun ben yapımını çektim. Sizlerle ama daha paylaşamadım. Şimdi patateslerimi de alayım da çaylarımızı koyarız.
Meryem ablanınki açık olsun.
Ha, onunki açık oluyor.
Evet, tamam yeter.
Çok az yeter.
Onunki hemen şey çok sarışın.
Hı.
Vallahi ben demli içerim.
Aa, vallahi doldururum. Ben öbür çaydanlık hazırda hemen demleyebiliriz. Bu masanın üstü pek iyi oluyor kışın ha. Masa şey gibi üstü pek dolu. Hele mutfağın sobası var ya. Tencere koy, çaydanlık koy, ne yaparsan yap.
Tabii sobalar çok yer aldı.
Böyle çaydan kalmadık. Yine.
Bizi
Ay bunu ben Kütahya'ya gittik ya. Evvelkisini oradan almıştım. Pek hoşuma gitti. Sabri aldı bana hediye. Birkaç tane daha sunum tabağı aldı oradan bana sağ olsun. Hadi sağ ol Ayfer, Allah razı olsun.
Ben hediye dedim buradan. Aldım da kendime aldım.
Kimin götürdü? Ayten abla.
Ayşen ablaya bardak da aldıydım.
Heh. Hadi bakalım.
Çay bardağı tabağı yok.
Ha, şey yok.
Geliyor canım.
Tabağı burada altında
Tabağı var.
Çay
diye kaldı.
Limon da al bak.
tablolarından almış.
Meryem abla koydum limon sen seviyorsun diye.
Çay tablosundan almış. Adapazarı'nda gördük ya o çay tablolarından.
Ha. Buldum.
Ben şeker almayayım, sağ ol.
Onlar hacıya gidecek. Gelin görümce şeker kullanmıyor onlar.
Evet.
Biz şeker kullanmıyoruz.
Ben de limon alayım da hastayım diye.
He.
Ha.
Ay yemiş. Bunu da.
Kendine de al Ayfer, sen gel otur.
Tamam, buraya koyayım.
Koş sehpaya buraya gel sen de kendinde.
Başka şey Vallahi ben şekerli içerim.
Aa, vallahi ben de şekersiz falan içemem. Al istediğin kadar.
İyi, şöyle alayım.
Ah şöyle bir sefamız olsun.
Şişe dizdi. Ben onlara çok bakıyorum.
Bir tanesi beğendim.
Yağda da şey yaptı, kuru olmuş.
Alem açlıktan kırılıyor. Onlar da birbirini yok kuru oldu.
Aynen.
Yok. Neyin sunumunu be.
Mısırını beğendim.
He, başka neyi beğendin?
Birlik esas sunumunu beğendim diyor. Tabii sunum.
Kekini beğendim. Bir de patatesini beğendim.
<laughs> Patates dağlar bak getirin. Hepsinden var yiyin.
Emine sunumunu güzel yapmışsın.
<laughs> Bizim hanımlar şimdi yemek değil taklit ediyorlar bunu.
Yapman lazım.
<laughs>
İçi güzel ama kenarları kuru.
Dalga geçiyor.
Takılma bir daha.
Ay hiç gülmediğim ne zaman.
Bu iyi geldi.
Değil mi? Nereye kalkıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz hemen işleri falan toparladınız.
Yeter, yeter bu kadar.
Kız daha çok erken saat.
Yeter bu kadar muhabbet.
Evet.
Ay ne olacak kız, saat daha kaç baksana.
Gene saat 10'a geldi.
Saat
Sonra.
Bizim burada erken
daha 10, 11. Misafirlerim gitti. Ben de mutfağa geldim. Şöyle artık kalanları, bulaşıkları bir toparlayıp buraları bir hazırlayayım. Kalanları falan bir toplayayım hepsini ne varsa. Evet, bugün de bizim köyde işte burada hep beraber sohbet, muhabbet. Bizim köyde böyle geçiyor gecelerimiz. Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Farklı vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.